Sen mi almak istersin, ben vereyim?
Ben almayacağım.
Markalara göre satın.
Ben vereyim o zaman. Kim verecek o zaman? Abin mi verecek?
Abim.
Abisi verecekmiş. Al bak. Of. Bravo. Çatalı koyabilirsiniz beyefendi.
Bakalım.
Avokado istiyor musun diye soruyor. İstemiyormuş.
Ben yürüyeceğim.
Yardımcı ol kardeşine. Şöyle yapalım o zaman. Sen ona, ben de sana. Otur İpek. Bak böyle. Ham. Üstünü çıkartmak yok. Dışarısı soğuk. <laughs> İçerisi sıcak.
Bak az geldi açalım.
Tamam o zaman sen şunu al. Ben de gidip mont alayım kendime. Sen almazsan ben gidemem ama. Evet. Hadi ben mont alıp geliyorum. Bekleyin burada. Geldim.
Üşümedik.
Bak şimdi üşümüyorum. Gördün mü? Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Evet. Sen de sıra galiba. Sen kendi yiyordun daha önce ya. Öyle hatırlıyorum. Oh, avokado. Yer misin?
Çünkü oradan yiyeceğim.
Oradan yiyeceksin. Peki. Ha, yumurtadan yiyeceksin sen. Tamam. Ham.
Evet.
Neden yemek istemiyorsun onu söyle. O bitti, o abinin artık, abin yiyecek. Sen neden yemek istemiyorsun avokado? Bir tadına bak.
Tanecik.
Nasıl?
Aşkı.
Eşki denmez ona. Ekşi. Ekşi.
E.